Evet arkadaşlar, cümleten hayırlı akşamlar. Kendime biraz el dolgusu yapmak istedim. Fişek doldurmak istedim. Şurada daha önce yaptıklarımız vardı. Ben zaten sürekli olarak el dolgusu yapıyorum. Bunları da yaptığım el dolgusunu sizlerle de paylaşmak istedim. Ee, tabii herkesin biraz görüşü farklıdır. İsteyen hazır alır, isterse isteyen kendisi el, kendisi el dolgusu yapabilir. Ben de bugün kendime biraz böyle iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, yirmi tane biraz fişeğim var. Boş kovan. Bunları doldurmak istedim. Bunları sizlerle paylaşmak istedim. Şunları şöyle yapayım. Evet, bu iş biraz yapboz işi. Hoşunuza gitmeyebilir. Yaparsanız doldurursunuz. Ee, içindeki gramajdan dolayı işte otuz iki, otuz dört, otuz altı olaraktan, ama benim kullanmak istediğim kış dolgusu biraz da. Havanın şartlarına göre e, el dolgusu yapıyorum. Benim yapacağım el dolgusu da e, otuz dört ile otuz altı grama tekabül ediyor. Yani istirhamım şurada. Bu otuz altı gram. İçindeki barut bir yetmiş barut, saçma olaraktan iki on saçma, e, saçma numarası dört numara, ince saçma ördek için, e, normal diğer avlar için, mesela tavşan avı olsun, e, keklik avı olsun. Ben her zaman üç dört, çok nadir beş kullanırım ama genellikle bu gramajlar altında ben ava atış yapıyorum. Ava alış da gayet de güzel oluyor. Tabii şey tutmaz. Çok çok iyi fişekler, hazır fişekler işte o elli gramda falan tutmaz ama bir süperpoze için ideal bir gram bence yani bana kalırsa. Ben fazla zaten sert fişek atmıyorum. Son en atacağım fişek e, otuz sekiz gram. O da çok çok hava böyle çok aşırı derece soğuk olursa. Gerçi şimdi yine soğuk ama e, böyle bir karar aldım. El dolgusu yapma kararı. Yıldız ağzı yapıyorum. Bu şekilde şöyle yapayım. E, kullanacağımız kapçıklar boş kapçık. Arkası kapsülü hazır. Bunlar hazır satılıyor bu şekilde. Şimdi iki üç tane yapalım. Bir bakalım. Evet. İlk önce şeyimizin gramını ayarlayalım. Barutun bir yetmiş olaraktan bunun gramı tamam. Saçmanınkine bakalım. iki on saçma olacak. iki on da saçma. Gayet güzel. Şimdi hemen şöyle bir ayarlama yapalım. Barutumuzu koyduk. Tapa. Tapamızı da koyduk. Bu arada Bior tapa kullan, e, power tapa kullanıyorum. Bior tapa burada. Bior tapa kullanmıyorum. Genellikle power tapa tabii Bior tapa biraz daha e, böyle saçmayı erken açıyor. Ama genellikle power tapa kullanıyorum arkadaşlar. Bastık. E, saçmamızı koyuyoruz. Yaptık. Tapada biraz sorun var gibi. Bu bir dursun bakayım. Onda biraz sorun var gibi. Evet. Şuradan bu tapa sanırım değişik biraz. Tekrardan bir yetmiş barut. iki on saçma. Böyle koyduk. Bir tane daha yapalım. bir yetmiş barut yaptık. Tapamızı tekrar koyduk. Tekrar bir tane daha yapalım. Tapamızı. <clears throat> Evet. Şimdi şöyle kenara çekelim şunu bir. İlk önce bir bükümüne bakalım arkadaşlar. Evet. İşte öyle bir şey oldu. otuz dört otuz beş gram, otuz altı grama tekabül etti arkadaşlar. Gayet de güzel bir el dolgusu oldu yani. on iki süper poza için gayet de güzel bir rakam. Tekrar bunu yapalım. Tekrar bunu yapalım.
Evet. Gayet güzel bir dolgusu oldu yani. Meskon otuz altı gram. Kendi yaptığımız el dolgusu otuz altı gram. Sadece biraz e, boy farkı var. Hepsi o kadar. Çok az bir şey. O da aynı eşdeğerde bir yetmiş barut, iki on saçma olaraktan yaptığımız el dolguları işte böyle arkadaşlar. Burada kendimize göre bir ördek bir şey yaptık. Ava alışı da gayet iyi olacağına eminim. Çünkü ben daha önceden bu el dolgusunu yapmıştım. Gayet de güzeldi. Memnundum yani. Biraz fabrika gibi olmasa da fabrikaya yakın bir el dolgusu oldu yani. En azından neyin olduğunu görmüş olduk. Aynı fişek, aynı gramaj. Hah, bu da tamam. Şunu da şöyle yapalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi tane el dolgusu şu çıkacak. Bunun yerine onlar yapılacak tekrardan. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.